Waverly Hills. Bugün menümüzde bu var. Kontrol, mouse, bakma, W A S D hareket, E etkileşim, F flashlight. Hastanenin güvenlik görevlisi Mete düzenli devriyedeyken tesisin alarmı çalar ve bir çığlıktan sonra uyanan Mete olayları çözmeye çalışır. Bayağı sinematik bir geçiş oldu. Oğlum silah oyunu lan bu. Zaten Valorant'tan da yeni çıkmıştım. Çok zor olmamalı. Eğim, eğimim iyidir yani. Selamünaleyküm hacı. Oğlum bunlar ne kadar korkunç gözüküyor. Maraba. Şifreyi tahmin edebiliyorum. bir, iki, enter. Çünkü sadece bir ve iki tuşu karalanmış. Ben ne anlatıyorum lan? Oğlum bu nasıl bir mekan? Backrooms'un çok daha garip bir şeysi gibi. Sanki Backrooms ortamındayım gibi şu an. Siyahi polis. Yok lan o SWAT lan. Siyahi polis ne amına? Silahı çıkarıp sağa sola ateş edemiyor muyum? Eee? Aa! Mayday! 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 Ne oldu? Allah Allah! Ataküte. Ne oluyor? Aman Allah'ım bu nasıl bir oyun girişi? Aha, şu an herkesin öldüğü senaryoda ben uyandım. Ve birazdan yarrağı yiyeceğim. Ne diyor? Lan yazıyı kaçırdım. Kamerayı düzelteceğim diye. Abi dur dur dur. F'ye bastım. Aç ışığı, aç ışığı. Çok da bir boka yaramıyormuş. Kapılar açılmıyor. Hangi tuş etkileşimdi? E'ydi galiba. Oğlum ne oldu lan? Kar Aha. Aa, kapılar açılıyormuş. Kapılar açılıyormuş. Burada bir radyomuz var. Ne oldu yani şu an burada koronanın gerçek yüzü falan mı bu? Bir ara vardı ya korona insanları zombileştiriyor bilmem ne. Şu an o senaryoyu mu yaşıyorum? Hmm, aha. Ne patladı? Ampul patladı. Aa. Ananı sikeyim. Orospu çocuğu seni. Pardon arkadaşlar küfür için. Her odaya girdiğimde bu lavuk beni korkutacaksa işimiz zor. Ha? Beni mi takip ediyor? Markası ne? I P kamera. Benim M dördüm vardı, nereye gitti ya? Buranın bir esprisi yok gibi. Acaba oyunun hikayesi ne hiç? Ha, anlatmıştı lan. Aha, bir jumpscare daha geliyor. Burada bir güzel bir Kapadokya resmimiz var. Uçan balon ya da uçmaya çalışan balon ve Türk bayrağı. Abi. Aa, burada biri var. Abla. Nereye gitti o? Arkamda mı? Bundan korkmadım. Yani suratıma sıçramadığı sürece sıkıntı yok. Suratıma sıçrarsa altıma bırakırım. Ha, burada bir not var. Not okuyabiliyor muyum? Waverly Hills hasta raporu. Bilmem ne numara. Doktorun notları. Özel ilaçlardan sonra hastanın vücudunun her yerinde birinci derece yanıklar oluşmuş. Gözleri iki gün kör olmuş. Tedavi gününden bu yana hayati fonksiyonları düşük seviyedeymiş. Doktorun isteği hastayı hemen uyutmak için izin alınması gerekir. Profesör Doktor Yalaman. Yalaman. Yalayamam. Yani şu an biz bir sikko sikko deneyin yapıldığı bir hastanede piçleriyle uğraşacağız gibi. Burada bir şey var. Bir anahtar buldum. Bu fenerin şeyi falan. <laughs> Ananı sikerim senin orospu çocuğu, öyle gelinir mi lan? Aa, tövbe yarabbi. Abi bir flashbang de mi yok sende ya? Hiçbir şey. Lan bu canavar ne her şeyi lootlamış. Eşşoğlu eşeğin bebe... Aha, ışığı kapattım yanlışlıkla.
He. Kral ben senin hiç keyfini bozmayayım, şu odaya gireyim. Bu beni mi kovalıyor? Oo. Ha ki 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 ki. Aldım. Bir not daha. Dur lan, oyun çok şey olmaya başladı. Bir ilgi çekmeye başladı şu an. Evet alın notu oku lan. Heh. Hastane raporu iki. Hasta bilmem kaç numaralı hasta serbest. Bir şekilde kaçmış ve diğer hastaları serbest bırakmış. Tüm giriş çıkışları kilitlemiş. Herkes odalarında kalmalıymış. Özel tim yolda. Yani bir tane devrimci bir hasta buranın amına koymuş gibi. Şu kafadaki tornavidayı alamıyorum değil mi? Emin olmak için. Buralara hiçbir etkileşime girilmiyor. Bu kapıyı açması lazım. Aynen öyle. O, o ne lan? Tövbe yarabbi, gökten şeyin de tavandan ceset, ceset neydi lan bu? Neydi bu şeyin ismi? Ceset çarşafı. Kefen kefen ha, ceset çarşafı ne oğlum? Yani neden ben yaşıyorum? Ben seçilmiş kişi miyim? Abi. Hayır ya. Abi amına koyayım, dur daha bir adım attım içeriye, bismillah. Bak ekrana fırlama. Vallahi var ya. Amına koyarım. Tost makinesi, radyo. Abi anahtar daha bulduk. Odayı nereye gitti? Aha eyvah eyvah. Geliyor galiba, gelmekte olan derken. Bir SWAT daha. I need key. Hocam. Ben değilim o. O amına koyayım, tüylerim diken diken oldu. Ne oldu? <laughs> Kitap defter havada uçuyor. Burada da bir kız kulesi. Balıkçı teknesi. Lan ben bunu her asansöre bindiğimde asansörde bir resim olarak görmüştüm. Şu an anlarım depreşti. Kimi gösteriyoruz? O orospu çocuğum he. Dur onun amına koyayım ben. Amına koyayım tamam. Harbiden de orospu çocuğuymuş. Orospu çocuğu seni. Burada. Aha. Yaşıyor bu, hareket ediyor. Adam bu. Vallahi adam. Amına koyarım senin smokin pezevenk. Bir de takım elbise giymiş. İt oğlu it. Aha bu şey değil mi lan, çığlık tablosu? Yok lan, o farklı bir ressamdı. Bu şeyde Van Gogh muydu? Bu resim bana çok şey anlatıyor şu an. Bu gözler, bu boyun. Oğlum aynı yarrağı benim. Ah kardeşim benim, senin de notunu okuyalım. There is no way out fucking place. They closed all the exits. The soldier. They do not... Amına koyayım şunu Türkçe'ye çevir. Siktiğimin yerinden çıkış yok. Tüm çıkışları kapatmışlar. Siktiğimin özel askerleri, siktiğimin şahit olduğu merkez, siktiğimin hastanesi. Biz neler yaptık burada? Galiba benim o devrimci hastayı bulup onun fişini çekmem lazım. Ben bu devrimi bitirmeye geldim bu hastaneye. Acaba benim adım ne? Ömer miydi lan benim adım? Ne oldu amına koyayım ya? I need the key card. Yapma ya. Gençler key card kimde biliyoruz mu? Burada mı? Yok yok, key card hani şu okutmalı olan. Oğlum sende mi lan? Yok. Amına koyayım, gözümün önündeki şeyi görmüyorum. Abi yaşayan bir kimse yok mu benden başka ya? Acaba ben de öldüm de şu an ruhum mu burada geziyor? Kapı açılıyor. Wow. Dükkanı açtık. Selamünaleyküm. Aha. Flashbang. Flashbang. Yo, flashbang değil. Şu an galiba seksin yapıldığı yere geldim. I need the key mi? Amına koyayım. Kaç tane key lazım bana? Burası farklı bir kapıdır. Aa bu çelik. Oğlum bu asansör lan. Ne çelik kapısı? Eyvah tufan eyvah.
Abi. Ben sadece şu kırmızı ışığa geldim abi. Aa, orospu çocuğu spam olmuş buraya. Oğlum sen beni mi takip ediyorsun lan? Şu bakmadığımız zaman takip eden bir şey mi bu bizi? Yo. Aa, key card buradaymış. Şu an asansöre binip buradan siktir olup gidiyorum. Asansör de değilmiş bu. Neyi? Aha. Finish. Kesin arkadan bana sarılacak. Ne oluyor orada? Duman çıkıyor. Şu an kamera odasına geldik. kırk beş kırk. Amına koyayım senin. Ne oldu oğlum? Orospu çocuğu ben sizdenim. Aa man. Yoksa part iki deme bana. Aha, infaz mı ediliyorum? Abi bokunuzu yiyeyim abi. Aa, sıra bende, sıra bende. Niye sıra bende? Hayır. Hayır. Aa.
Adam öldü amına koyayım.
Oo, şu an çok etkileyici bir sahne. Aha, boss fight'a geldik galiba. Oğlum yoksa bu yaratıklar mıydı? To be continued devam edecek. Ya amına koyayım, keşke bir bölüm daha yapsaydınız ya. Teşekkürler oynadığınız için. Evet. Bu da böyle bir oyundu. Allah'a emanet.